Buraya
Marked a location.
Kanka bilgisayarım bir şey oluyor. Kanka. Ben kesik kesik oynayacağım galiba. Ananı satayım. Ne oluyor lan? Bir şey bırak. Gel adam öldürek oğlum. Moda gelmemizin şu eve girek. Oraya gelme, oraya girme. Lan. Gel buraya, gel buraya. Gir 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 gir. Ha bütün SLR mermilerini aldın ha. Scar pardon. Bekle. Gel buraya. O benim, o benim. O gerçek var. Bize sıkıyorlar.
Okey, nereye gidiyorsun?
Gel buraya. İşaret fişeği çıkarsa ne gülerim.
Hayır.
Nereye oğlum? Bak benim şeyim yok. Biri bize bakıyor. Gel kanka. Ayak sesi duyuyorum.
Dur bir bu suçu.
Gel kanka. Buradan gireceğiz, gel.
Ben
Watch out!
Kanka benim roketim yok. Anlamak istemiyorsan. Çık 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 çık.
bak bak çıktım.
Ha çık dedim sana.
Ne?
Çık, kaç çıkar mısın?
Hayır.
Biraz sağa kay.
Aa,
Çık bakayım oradan. Çık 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 çık. Çık çık çık.
atla artık.
Nasıl ya?
Böyle adamlardan tiksiniyorum abi ya.
Benim dürbün baga girdi.
Bir gömlekmiş. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımda. Bir ömür geçirdim. Adam var mıdır? Yoktur bence. Dedim ben. Varmış. Koş koş koş. Açmadan gidelim. Lan benim yerimi görüyor zaten adam. Ne yapıyorsun oğlum?
Awesome.
Ya bırak malsın ya. Kaç ya.
Ya bekle, çağıracağım.
Burada araba da yok kanka.
Tamam çağırırız. Sıkıntı yok.
Ya başlayacağım oyuncağın oyna. Sıkmıyor adam dümdüz duruyor orada ya.
Awesome.
Uy kanka, gördün mü?
Thanks.
Evet.
İşe yarıyor ha seninki. <laughs> Bekle.
Baba oğlum ben işe yarayanı yaptım. Senin gibi gereksiz yapmadım.
Ya sus lan. Taktik maktik yok burada.
Ben ağzından çıkar.
Oğlum yeleğimi yapmışlar ya.
Ya bu gece
Yeleğimi var ya tıp etmişler. Bekle bir kit alayım. Şuradan bir rahatlayayım. Devam ediyoruz.
Marked a location.
Ahmet orası. Ne oldu lan? Uyku mu geldi lan senin?
Orada açılmış.
Lan senin uyku mu geldi senin? Oğlum benim.
Kanka ben seni uyurken ben sabaha kadar PUBG oynadım.
<laughs>
Konuş.
Komik oğlum. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Sen 155. yandayken ben PUBG'de fight'taydım.
<laughs> Ya oğlum. Buraya drop gelirse seni çağırmayacağım. Uçak seni seviyor kanka.
Kanka sizin yarın ilk ders ne?
Bizim mi? Din.
Evet.
Adam öyle bir gıcık ki anlatamam sana.
Ne kanka?
Adam öyle bir gıcık ki anlatamam sana. O derece bir gıcıklığı var adamın.
Yarın ilk iki ders ne sizin?
Ya ilk iki ders din, tamam mı? Adam hiçbir şey yazdırmıyor.
Tamam.
Seviniyoruz tamam da. Abicim bir kere konuştuk diye tutanak yazdı.
Ha, bizim yarın valla ilk iki ders beden.
Ya bizim de bugün ilk iki ders bedende.
Peki çarşamba ikinci ders ne? Dersiniz?
Bilmem.
I'm recalling a teammate.
Bizim beden yine.
Ka buraya in. Buraya in, skular açacağız.
Thanks.
Burayı bir lootla sen.
Okey. Evleri sal.
Ha, Pochinki'de adam olabilir. Şu an her yerde adam var. O yüzden dikkatli olmalıyız kanka. Biri Baby Monster'a gitmiş kanka bak.
Babla.
İzler bırakmış. Çünkü ben bir dedektifim. Biliyorum. Kanka niye sesin bu kadar az geliyor ya?
Ne anlatıyorsun be abi sen?
Lootladın mı kanka? İstersen gel buraya da lootla bir. Ben senin için bakayım. Burada AUK var kanka.
Sen bir de bizim kanka ben onu
AUK var kanka burada. Sonra OBS var. Ne? OBS S S S.
yok oğluysam.
Kanka ikinci seviye şey çanta var. Yay var. Başarıdan değil, kasvetten değil. Sağlıklı muhammed'den değil. Sonra geldi bir polis. Senin arabanı açmıyor. Kanka ilk önce bir kontrol edelim kaç kişi var kaç kişi yok. Sonra daha bak, tamam mı? Bekle kankam, şuraya geç. Kanka yapma. Kanka yapma. Yapma bunu bana. Sıçtım. Çabuk yukarı. Yukarıda ses gelmiyor. Tamam. Oo, lootlara bak.
Devam etme.
I got supplies.
Lootlar güzel. Bakalım öbürleri de. Oo kanka şeytan boynuzu buldum.
Ya bana ver ya.
Kanka benim kombine uyuyor o yüzden ya.
Tam ben istemiştim. Bot vermemiş.
Oğlum sende de öbür el altın eldivenle itfaiyeci vardı ama.
Senin boynuzun da var değil mi?
Ne diyorsun kanka? Anlamıyorum. Biz de emin misiniz? Burada çok bir şey yok. Dur bakayım şuraya bakalım.
I got supplies.
Köpek mi?
Ne oluyor lan? Adam var. Tamam beni öldürdü. Tamam çok iyisin, gel buraya. Adam var adam. Adam, bir tane daha adam var. Buraya gel. Yine at bana. Yine at bana.
Yok.
At bana şunu. Alırsın kanka. Buraya geldi adam. Yapma bot. Adam nerede? Aha araç geldi.
Balık geldi.
Gel buraya, buraya gel, buraya, buraya, buraya. Nerede? Kaç oğlum?
Bak. Bak.
Gel şuraya. Burayı korumamız lazım. Oo. Sinirlisin kardeş, anladık.
İçinden gel.
Hocam ya bu da bu. Bomban var değil mi senin?
Yok.
Hüsran yaşamayak.
Market var. Market açsana, market bomba gideceğim.
Market. Oo, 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 ne yapıyorsunuz oğlum? Kanka sakin. Bu kadar hevesli olmanıza gerek yok.
Kötüler bize vuracak gibi geliyor bana.
Yok ama benim verdiğim çok pardon. Ama yerini tespit etmem.
Çağırmada da birisi var ha. Hatta birileri.
Awesome. Thanks.
Kim attı la sisi? Sen mi?
Yok.
Ya bence şunları öldürek kanka ya.
Bak ya.
Bunların buraya geleceği yok.
Bak gelin lan bayram oğlum.
Awesome.
Kanka HS7 HS'si var. Hadi bakayım. Lan sen Groza he.
Yapalım.
Kanka kit atman lazım.
Çakallar buraya.
Kit at çabuk.
Dur şey tamam atayım. Bekle.
MK. <gasps> Kanka işaret fişeği var.
Mermi yok mermi.
Ama bitmiş.
I got supplies.
Mermisi sende mi kanka?
Hayır atmışlar büyük ihtimalle Groza'la MK çıkmış.
Neyse bende şeytan boynuzu var. Groza sende kalsın. Zaten alamazdım ki.
Versene ya.
Kanka ana binaya geçecek. Ana binayı aldılar.
Şuraya ver be.
Daha burası şey değil artık. Gel kaçak.
Ama
Alan verdi.
işte.
Gel gidek.
Burak.
Ha gidek hadi.
Burak.
Efendim?
Burak.
Ha.
Yaşayacağız.
Marked a location.
Ne?
İyi çabuk. Bak.
Ne yaşayacağım?
Bak.
Rushlayak. Ay school diyorum. School zaten rushladık. Pochinki rushlayak.
Bak.
Yüzleştim gerçeklerle. Nereye gidiyorsun oğlum? Alan dışına gidiyorsun ha.
Nereye oğlum?
Karton.
Gizli oda anahtarı falan mı buldun? Ne oldu? Kanka Povine mi alacaksın?
Hayır, gizli oda anahtarı buldum da mermi şey buldum.
Ne buldun?
Gizli oda anahtarı.
Ha. Kanka bende şey yok kanka.
Ama araba yok işte.
Kanka bende de şey yok.
Derse.
Şu maç bitsin.
Kaç dakika?
18 kişi kaldı. 10 dakikaya falan biter. Kanka ben bu elden sonra çıkacağım, haberin olsun. Kanka beni de alsana, bende şey yok. Roket. Roketi bırakmışım yanlışlıkla. İnşallah dayanabiliriz.
Oo, Groza çıktı.
Güzel.
Hadi gel gidelim kanka.
Dur bekle. Şunu da alayım. 8x 6x.
Hadi hadi falan çok.
Kanka 6x alma gücüm var mı şu an?
Aa, 8x attım, çabuk hadi.
Geliyorum.
Marked a location.
Öleceğim lan ben. Çabuk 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 çabuk. Öleceğim öleceğim kanka. <laughs> Tam ölmem de. Ölmeye yakınım. Adam çıkarsa sıçarız. Anne o kadar beklemene gerek yok. 10 dakikaya biter. Oo, desenli araç var kanka.
Orta alana
Oyun çok az mermi ya. He. Efendim? Ne yapıyorsun oğlum?
Hareket.
Gördüm.
Ama ben kıyafet.
Kanka roket bulabilirsen sevinirim ya.
Tamam kıyafet.
Arka daha var.
Biliyorum.
Watch out!
Gözükmüyorlar şu anlık. Arkada benim ya.
Bence Pochinki arkada.
Bende yok kanka.
Arka yok. Arka var, arka var, arka. Görürsem alacağım da.
Ben de şu Pochinki'dekileri bir görsem alacağım da. Oğlum bende şey yok ya. Ne oluyor lan? Dur bakayım nerede bunlar? Niye gözükmüyor bunlar? Gördüm adam orada. Yürü yürü yürü. Kanka.
Dur dur.
Adamı kurtaracak.
Tamam kurtarsın. Sakin olun yine alırız. Gideriz. Oraya kanka.
Adamın keskini var.
Nerede?
Upuzun bir şey vardı. Silah. 7S. Şurada kanka.
Kanka arka var.
Marked a location.
HS'li üst katta. Gözükmez orada. Adam bana aim açmış bakıyor da.
Gel gel.
Kanka gelemiyorum. Motosiklete gitmeliyiz. Adamlar burada mı? Bırakma la beni burada.
Gel gel arka var.
Ne gülüyorsun lan?
Arka var.
Kanka kullanıyorlar aracı. Atak yapmamız lazım.
Bak.
Basamıyorum. Ya roketi niye bıraktım ki oğlum ben? Yanlışlıkla oldu. Aa, araba var lan. Başka bir şey mi
Ya motorlu çok öldürmek istemiyorum ya.
Kanka şuradalar. Eminim.
Marked a location.
İz var. Araba izi var.
Tamam da alan mısın sonra?
Hayır ya. Daha alan yok ama. Öyle düşün.
Önümde bir yerde yatıyorlar. Gel buraya.
Adamın MG'si var lan.
Hadi. Bende nerede?
Kanka.
Bende de var.
Ben Groza'yı bıraktım valla.
Ben MG
Sende MG mi var? Kanka ben öleceğim. Kanka beni almalısın.
Ben nasıl alayım?
Yapma yapma yapma. Dur bekle.
Help!
Evet.
Ben çıkıyorum bro.
Tamam hadi görüşürüz.
Hayır. Hadi lan elmas. Yine.
Arkadaşlar güzel. Güzel güzel. Farklı durdum ben. Gerçekten gözler. Gözler. Arkadaşlar görüşürüz.